Merhaba sevgili ikizler. Bugün 1 Temmuz Pazartesi, Ay günündeyiz. Dikkatinizin dağılabileceği ve tek bir konuya odaklanmakta güçlük çekebileceğiniz bir gün içerisindesiniz. Kendinizi çok fazla konsantre olmaya zorlamayın. Bu takdirde stres söz konusu olabilir. Bugün biraz daha sakin ve rahat kalmaya çalışın. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 1 Temmuz Pazartesi, Ay günündeyiz. Koç burcunda ilerleyen ay güne canlı, girişken, enerjik ve biraz da sabırsız enerjiler veriyor. Günün ilk saatlerinde Ay Mars arasındaki sekstil açı enerjimizi arttırabilir. Birçok işle aynı anda ilgilenmek isteyebiliriz. Sabah erken saatlerde Ay Merkür arasında bir kare açı olacak ve bunun ardından 09.50'de Ay boşluğa girecek. Ay Merkür kareleri özellikle iletişimle ilgili konularda bazı sıkıntılar yaratabilir. Engellenmeler, kısıtlanmalar söz konusu olabilir. İletişimlerimizde ve ilişkilerimizde anlaşmazlıklar, sorunlar, yanlış anlaşılmalar, günlük ulaşımlarımızda gecikmeler söz konusu olabilir. Özellikle seyahatle ilgili seyahatlerde bazı aksamalarla karşılaşabiliriz. Bu konularda temkinli olmamız gerekiyor. Ay da akşam saatlerine kadar boşlukta olacağı için günlük işlerimiz yavaş ilerleyebilir. Hızlı sonuç almakta zorlanabiliriz. Bugün yapacağımız önemli girişimler, toplantılar, anlaşmalar veya önemli alışverişleri erteleyebilirsek çok daha faydalı olacaktır. Gece 00.45'ten itibaren Ay Boğa burcunda ilerlemesini sürdürecek. Gün içerisinde Aslan burcundaki Venüs ile Akrep burcundaki Satürn arasında da sert bir açı söz konusu. Bu açı da özellikle ilişkilerde, özel hayatta, sosyal ilişkilerde ve maddi konularda bazı sıkıntılar ve kısıtlamalar getirebilir. Maddi konularda yetersizlik hissedebiliriz, engellerle karşılaşabiliriz. Özellikle sabit grup burçların Aslan, Kova, Boğa ve Akrep burçlarının biraz daha temkinli ve sakin geçirmeleri gereken bir gün.